Denizli Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, vatandaşların daha sağlıklı ve yeterli içme suyu ihtiyacını sağlamak için il genelinde başlatmış olduğu sondaj çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda Denizli Büyükşehir Belediyesi DESKİ Genel Müdürlüğü İçme Suyu ve Kanalizasyon Dairesi Belevi Mahallesi'nde yaşanan su sıkıntısına son vermek için bir süre önce başlatmış olduğu çalışmaları tamamlandı. Denizli Büyükşehir DESKİ yaptığı incelemede mevsime bağlı yaşanan kuraklık nedeniyle mevcut içme suyu sondaj kuyusunun debisinin azaldığı için susuzluk yaşandığını belirledi. Bir süre önce başlatılan sondaj çalışmasında Belevi Mahallesi'nde saniyede on altı litre debiye sahip yeni bir içme suyu kaynağına ulaşıldı. Çalışmalar kapsamında bölgeye dört yüz elli metre elektrik iletim hattı ve bin üç yüz metre içme suyu iletim hattı döşeyerek sondajın devreye alındığı ifade edildi. Açılan içme suyu sondaj kuyusundan alınan su numunesinin insani tüketim amaçlı sular hakkında yönetmeliğe göre analizlerinin yapılmasının ardından iletim hatlarına bağlantıları yapılarak vatandaşların tüketimine sunuldu. Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, vatandaşların daha sağlıklı ve yeterli içme suyu ihtiyacını karşılamak için gece gündüz demeden kentin dört bir tarafında çalışmaya devam ettiklerini söyledi.